Serhat tercihini yaptı.
Yıldız'ı kendime istemeye karar verdim.
Ne diyorsun lan sen?
Baba ana bir söz vermişsin. Yıldız evlenmek isterse mani olmayacakmışsın.
Ya. Serhat!
Son bölümün final sahnesinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Akif'in konaktan ayrılmasının ardından Nida ile buluşması dikkat çekerken, Nurgül'ün Akif ve Nida'yı yakalaması tüm dengeleri altüst etti. Bu olaydan sonra neler olacağı büyük bir merak konusu oldu. Nurgül'ün Akif ve Nida'yı yakaladıktan sonra gerçekleri açıklayıp açıklamayacağı izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Dizinin yeni bölümlerinde büyük vedalar yaşanacak. Bu vedalardan biri de Nurgül olacak. Akif, Nurgül'ün gerçekleri anlatmaması için onu öldürecek ve Nurgül dizide hayatını kaybederek veda eden ilk karakterlerden biri olacak. Öte yandan Serhat üç kez boş ol dedikten sonra Yıldız kendi evine gidecek. Ancak Yıldız'ın başına gelen olayların ardından Serhat onu tekrar konağa geri getirecek ve zarar görmemesi için önlemler alacak. Çünkü Yıldız konağa döndükten sonra Ziya Ağa, Yıldız ile Yıldırım'ı evlendirmek isteyecek. Serhat bu durumu öğrendiğinde hemen müdahale edecek ve Yıldız'ı yeniden sahiplenerek konağa getirecek. Yıldız'ın konağa dönüşüyle birlikte ise Melek'ten sürpriz bir hamle gelecek. Bu hamlenin dengeleri nasıl değiştireceği şimdiden büyük merak konusu. Abone olmayı ihmal etmeyin.